Biz 2023'te dedik ya seninle, tat, aroma konusunda ve içerik konusunda piyasayı sallayacağız. Kas yıkım süreci başlar. Bu kişiden kişiye değişir ama minimum 1-2 yıl geçmesi lazım o kası kaybetmen için.
Trenbolon abartıldığı kadar zararlı bir ilaç mı? İlaç çeşitlerine de değinelim biraz.
Güç sporlarıyla veya efor güç gerektiren, patlayıcı kuvvet gerektiren bütün sporlarda steroid vardır. Farklı formlarda vardır ama vardır.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir Atakan'la Konuşa Konuşa programına daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Hasan Hocam var. Hasan Hocam, hoş geldin.
Merhaba, hoş gördük. Teşekkürler.
Nasılsın hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Yine takipçilerimizin beklediği bomba gibi bir video.
Evet.
Hasan Hocam'ın cömertliğinden yazıyorsunuz sürekli nerede hediye, nerede hediye. Hasan Hocam'la yaptığımız videolarda çekiliş gibi bazı ürünlerden gönderiyoruz, hediye ediyoruz. Şu an yine çıkan bir sürü bomba lansman ürünlerimiz var.
Bomba ürünler var. Evet.
Hasan Hocam, rica etsem senden tanıtabilir misin?
Evet. Şimdi başlayayım. Bizim izolemiz vardı ama yeni bir izole yaptık. Duble çikolatalı.
Evet.
Ama gerçekten duble çikolatalı.
Tadı zaten inanılmaz. Ben içtim.
İçtin.
Hı hı.
Zaten sen içtin, tadını gördün. Artı sindirimi çok çok güzel.
Evet.
Hiç yük yapmıyor. Çok güzel sindiriliyor. Çok çok rahat sindiriliyor. İkincisi de bomba ürünümüz. Aylarca üstünde çalıştık. En sonunda kıvamı tutturduk.
Evet.
Bugün kaç kişiye tattırdık? Herkes böyle çok beğendi.
Herkes aynen tap beğeniyor ve buraya gelen güzel isimler, yani bunları beğenen isimler.
Evet. Şimdi bu ürünümüz propolis, arı sütü ve polen içeriyor.
Evet.
Propolis zaten doğal antibiyotik. Arı sütü en güçlü ne diyorlar, bağışıklık sistemi güçlendiricisi. Polen de en iyi multivitamin ve mineral.
Evet.
Ve aroması da bal aromalı.
Tam uyumlu olmuş zaten hepsi.
Tam uyumlu oldu. İçince bildiğin ballı süt kıvamı veriyor.
Evet.
Sıfır süt, sıfır şeker.
Çok minik bir de polen tadı geliyor.
Polen tadı geliyor. Propolis'in kokusu biraz geliyor.
Evet.
Ama tat çok güzel.
Tadı çok güzel zaten canım.
Evet. Bu bir nevi doğal ilaç diyebilirim buna.
Evet.
Yani günde iki kez tüketen, eminim hele bu aralar salgının çok olduğu bu dönemde Covid'in falan, bu influenzadır bilmem nedir.
Tabii Covid falan.
Gerçekten bu ilaç niyetine içilecek bir ürün. İddia ediyorum.
Evet.
Her gün de içiyorum.
Sıfır şeker olması da zaten definasyon sürecinde.
Bütün ürünlerimizde sıfır şeker var zaten.
Şimdi definasyon yapıyor adam. Vücudu zaten bağışıklığı düşmüş.
Evet.
Bunu kullandığında şeker de yok.
Emin ol son 3 gün kalaya kadar kullanabilir.
Evet.
Bir de bomba bir ürün daha çıkardık. Whey Enerji.
Evet.
Whey Enerji ne? Ya sabah kalktın, bugün hiç modum yok diyorsun. Whey Enerji'yi içiyorsun, gün içinde bomba gibi oluyorsun. Yani bir şekersiz Nescafe'ymiş bilmem neymiş, şuraya buraya para vermektense zaten bir tanesi olmuş 50-60 lira.
Kesinlikle.
İç bunu, gerçekten zaten aroması da kahve aromalı.
Kahve. Aynen.
Kahve aromalı artı içerisinde de kafein de var.
Yani Starbucks'tan aldığınız White Chocolate Mocha gibi tadı var.
Bir tat var. Evet, efsane tat ve gerçekten enerji, bomba gibi bir enerji veriyor.
Aynen öyle.
Protein de var.
Tabii ki.
Yani günlük proteini de alıyorsun. Bir de Şimdi eskiden GH Max vardı tabletler.
Evet.
Bu aralarda böyle yurt dışından zorla getirmeye çalışıyorlar. İşte hocam bir GH Max vardı falan filan derken ben dedim ki niye bunun proteinini üretmeyeyim?
Çok mantıklı.
Evet. Bu da Whey artı GH Max. GH Max'ta bulunan arginin, ornitin, lisin, glutamin hepsi yüksek oranda var içerisinde.
Listening.
Büyüme hormonunu destekliyor, tetikliyor. Zaten bunu kullandığında bir iki hafta içerisinde gerçekten sonuç görecek. Bunun da aroması Hindistan cevizi.
Evet.
Ama tam Hindistan cevizi yani.
Gerçekten tam size.
Yani hepsi farklı tat, farklı aromalar.
Şimdi bunun en hoşuma giden taraflarından biri bizim o L-karnitinli 40 Plus gibi böyle hafif köpürüyor. Böyle gerçekten hakikaten çok lezzetli bir kıvam var.
Evet. Evet.
İzole proteinle propolisin de köpürme ve kıvamı birbirine benziyor.
Evet.
O ikisinin de böyle bir aurası farklı.
Evet. Şimdi bir de şu var. Aromasız ürünler de çıkardık. İşte glutamin aromasız, saf, arginin ve kreatin.
Evet. Evet.
Biliyorsun bunlar bu aralar çok popüler.
Evet.
Herkes işte hocam aromalı acaba ne kadar arginin içeriyor, ne kadar glutamin içeriyor, ne kadar kreatin içeriyor. Ha öyle mi? Al sana saf.
Safı.
İstersen 2 gram al, istersen 5 gram al. Koçun nasıl öneriyorsa sana.
Evet.
Yaşam koçu. Bir de bir bomba daha ürün var. Geçen sana anlattım ya.
Aynen.
Brutal Strength.
Evet.
60 kapsül.
Vahşi.
Vahşi güç diyoruz buna.
Evet.
Vahşi güç. Cidden bunu kullan. Yani bu ürünlerin zaten alternatifi değil Türkiye'de, dünyada yok. Bunun Mars'ta da bulamazsın. Şimdi şöyle bir şey var. Aylardır bunda da çalışıyordum. Tabii bu kapsül bölümde. Biz Kingman çıkarmıştık.
Evet. O çok tutulmuştu.
Kingman'de çok tutuldu hala da her gün neredeyse onlarca yüzlerce satılıyor.
Aynen.
Bu onun nasıl diyeyim 10 kat daha güçlü bir ürünü. Birkaç bitki vardı Türkiye'de olmayan, dünyada nadir bulunan. Biz onları getirtebildim. Getirince dedim tamam artık. Bunu çıkarabilirim. Bunun bir özelliği, bugün kullanıyorsun. 2 tane at şimdi. 3 gün boyunca bir daha atmasan 3 gün boyunca etkisi sende devam ediyor.
Evet. Yani bu normal antrenman performansı pump'ın haricinde biraz da cinsel anlamda erkeğe bir güç katıyor mu?
Yani libidoyu arttırıyor, o gücü veriyor, doğru veriyor. Çünkü çok önemli bitkiler var içerisinde. Onu veriyor.
Evet.
Hatta şu var. Çocuğu olmayanlar, öyle problem yaşayanlar.
Evet.
Tabii biz bir ilaç değil bu.
Tabii.
Bitkisel takviye. Ama birkaç kişide denendi. Yani o problemler vardı, tedavi süreçleri falan vardı. Belki tedavi destekleyici olarak kullandılar. Belki de bunun etkisiydi. Çocuk yani eşleri hamile oldu.
Evet.
Çünkü hepsi bitki ve faydalı bitkiler.
Sperm kalitesini arttırıyor bir nebze.
Sperm kalitesini arttırıyor, evet. Artı dediğim gibi 3 gün etkisi var. 72 saat gerçekten etkisi var. 72 saat etkili bir ürün zaten şu an dünyada yok.
Evet.
Öyle bir bomba ürünler çıkardık.
Evet.
Velhasıl.
Gerçekten güzel bir ürün oldu. Şu propolisle izole çıkalı birkaç ay oldu.
Bir ay buldu neredeyse.
Bir ayı buldu. Bundan zaten bayiler falan da alıyor. Biz Kocaeli'deki Protein Shop'a da yüklü miktarda aldık bundan.
Evet.
Diğer GH Max ile normal prototip olarak bayilere gönderdiniz mi şu an?
Yarından itibaren sitede satılmaya başlayacak.
Evet. Normal Nutriking.com'da satışa çıkıyor yarından itibaren.
Evet, Nutriking.com sitemizi de yeniledik.
Evet.
Küçük gramajlı ürünler de çıkardık. Tabii günümüzde biliyorsunuz 2 kilo protein herkes alamıyor diye işte 450 gramlık yaptık. Bu Whey Propolis, GH Max, ondan sonra 40 Plus, L-karnitinli Whey. Bunların da 480 gramlığını çıkardık. 16 servis.
Peki böyle kombinler gelecek mi hocam? Yani ben yağ yakmak istiyorum.
Var.
Küçük bir kombin. İşte L-karnitinli proteinimiz var ya.
Evet.
L-karnitinli protein ne bileyim CLA definasyon süreci için.
Heh. Aynen böyle kombinlerimiz de var. Onlar da yarın sitede hazır olacak. Kombinleri de gerçekten böyle uygun fiyatlı yazdık. Nasıl ürünlerimiz denensin.
Evet.
Biz 2023'te dedik ya seninle, tat, aroma konusunda ve içerik konusunda piyasayı sallayacağız. Küçük gramajlarla bir görsünler, denesinler ürünlerimizi.
Evet. Uygun fiyatlı deneme amacıyla alabiliyorlar.
Evet, alsınlar, böyle kombinler oluşturduk, evet.
Peki kodlar da o uygun fiyatlarda kodlar da çalışacak değil mi? Mesela benim Atakan 15 benim kodum var mesela.
Kodlar da çalışacak, evet. Evet.
Adam %15 indirimli alabilecek değil mi hocam?
Alacak, evet.
Tamam. Çok güzel.
Evet.
Şimdi hocam supplement konusunu konuştuk.
Evet.
Sen bir supplement üreticisisin.
Evet.
Türkiye'de söylediğim gibi supplement üreticileri maalesef bizim camianın içerisindeki kara işleri pek açığa çıkarmamaya çalışıyorlar ya da konuşmamaya çalışıyorlar bu konuları.
Evet. Evet.
Ben seninle bu konuları konuşmak istiyorum. Burada supplement'ımızı konuştuk ama bir de karanlık tarafı konuşmak istiyorum.
Evet.
Hemen bu videonun arkasına.
Tabii ki konuşuruz. Tabii ki konuşuruz.
Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü?
Tabii ki neden konuşmayalım?
Steroid kullanma yaşı en ideal kaçtır? Direkt steroidlere giriyorum hocam. Çünkü sen eski şampiyon, yurt dışında Türkiye'de yarışmış bir şampiyonsun.
Ha. Evet.
Aynı zamanda da supplement üreticisisin.
Evet.
Her şey şeffaf olsun istiyorum.
Şimdi bazıları işte doğalım, doğal yarışıyorum falan, ütopiktir. Birinden, kimden bilmiyorum duydum. Çok güzel bir söz duydum. Diyor ki rakibin sana roket atarla saldıracak. Sen yerden bir odun alıyorsun. Seninle dövüşeceğim diyorsun.
Evet.
Yani ne kadar komik olur değil mi?
Kesinlikle.
Heh, steroid kullanım da böyle bir şey. Sen vücut geliştirme platformunda yarışacaksın ama doğal çıkacaksın. Komedi olur. Karşısında öyle bir ezik durursun ki. Ha bazı kategoriler var. Atletik fitness falan. Belki onlarda tolere edilebilir de vücut geliştirmede bu imkansız.
Evet. Ağır siklette imkansız.
Kullanman gerekiyor. Ya ağır siklet, hafif siklet. Vücut geliştirmede imkansız.
Evet hocam.
Yani o formu, o kas yoğunluğunu yakalayamazsın. Şimdi böyle bir gerçek var.
Evet.
Ha atletikte falan diyorum ya, onlar biraz fiziksel, küçük ama estetiğe giriyor.
Daha küçük. Evet.
Estetik tabii güzel bir estetik yakalayabilirsin. Genetiğin güzeldir, yatkındır. Özel bir genetiğin vardır ki bu olur. Ama onun haricinde hard body'de yarışacağım. Öyle bir dünya yok.
Yani 85-90 kilo, 80-90 kilo arasında iyi bir fizik yakalanabilir ama vücut geliştirme kategorisinde yarışmaya olamaz.
İmkansız. Yarışmacı olamazsın. Yoksa tabii ki güzel bir fizik olabilir. Ha ben de kullandım, evet. Yani bu Şey değil ki yani, ütopik bir şey değil ki.
Evet.
Piyasada, camiada, hatta şu an sağlıklı yaşamak için birçok kişi kullanıyor. Hatta pandemide steroid kullananların bağışıklık sistemi daha güçlüdür dendi biliyorsun. Ki bunlar araştırmalardı.
Evet.
Olay bu, evet.
Peki bu farmakolojik maddeler internet üzerinden alınabilir mi?
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Çünkü birçok sitede artık bunlar resmen yasalmış gibi satılmaya başladı.
Evet. Bir, ikincisi de bizim ülkemiz fake cenneti. Biz Çin'i de geçtik bu konuda.
Evet.
Yani bence güvenilir kişilerden alsınlar.
Birebir irtibat kurup da değil mi?
Grupta evet, çünkü gerçekten hiç içeriği tamamen boş olan ürünler o kadar çok ki piyasada denk geldim ki onun için o da önemli. Yani tanıdığından veya güvenilirliğinden emin olduğu kişilerden alsalar daha iyi olur.
Evet.
Ki bunların kullanma şeyi de yani sen hiç kullanmamışsın, hiç bilmiyorsun, hakim değilsin. Nasıl kullanacağını tabii ki birinden danış. Yani bir ilacı doktor yazarken o sana tavsiye ederken farklı. Çünkü seni muayene ediyor. Ne kadar miligram lazım sana, ne kullanacaksın, kaç gün kullanacaksın gibi dozajını falan değerlerine bakıyor.
Kan değerlerine vesaire bakıyor belki.
Bir hoca eşliğinde veya bir bilen eşliğinde de bunu kullanmak bence en mantıklısı ve olması gereken.
Peki hocam bu steroid sürecini bıraktıktan sonra kalıcı bir kas kütlesi vücutta kalıyor mu? Yoksa balon gibi hemen anında sönüyor muyuz?
Kalır. Ya şimdi kas kütlesi steroid olmasa da uzun vadede kazanılacak bir şey. Yani steroid kullan kullanma. Kas kazanımı için zaten fedakarlıklar lazım. Nedir? Sıkı bir antrenman, işte ağırlık artışı, yani vücudu dirence maruz bırakma, iyi protein ağırlıklı beslenme, bir yaşam, değişik bir yaşam tarzı. Yani bunların kombinasyonu steroid olmasa da zaten bir kas kütlesi. Steroid bu işi kolaylaştırıyor. Tabii ki kalıcı kas kütlesi kalacak. Ha ama şöyle bir şey var. Steroid kullan kullanma. Güzel bir kas kütlesi oluşturdun. Sporu bıraktın, beslenmeyi bozdun. Süreç başlar. Kas yıkım süreci başlar. Bu kişiden kişiye değişir ama minimum 1-2 yıl geçmesi lazım o kası kaybetmen için. Yani böyle 3-5 günde, bir haftada, bir ayda kaybedilecek bir şey değil kas.
Evet. Zaten hem kolay kazanılan bir şey değil hem de
Değil. Hem de kolay kaybedilen bir şey değil.
evet.
İşte 5 yılda kazanırsın, 2 yılda, 1,5 yılda kaybedersin. Kazanım daha da zordur da. Ama kaybetmek de böyle işte ben kötü beslendim, bir haftadır her şeyim gitti. Gitmedi.
Evet.
Yani o öyle bir korku olmasın.
Peki steroid kullandıktan sonra cinsel manada ne kadar süre sıkıntı yaşarız veya sıkıntı yaşar mıyız? Çünkü böyle söylentiler de var. Yani gençler bu konu hakkında fikir sahibi değil ama her şey söyleniyor.
Evet. Evet. Şimdi şunu söyleyeyim. İşte bir koçla veya bir bilenle kullanın diyoruz ya. Öyle bir geçiş süreci yaşarsın ki hiç fark etmezsin bile.
Fark etmezsin bile. Ha, Kingman, bu Brutal Strength falan zaten bu süreçlerin tolere edilmesi için çıkarılmış ürünler.
PCT ürünleri gibi aslında.
Ha, post cycle terapi dediğimiz PCT ürünleri için. Bunlar zaten PCT ürünleri. Yani bu Brutal Strength'te işte steroid esnasında yıkılan karaciğer sağlığı için de içinde bitkiler var. Böbrek sağlığı için de bitkiler var. Sperm kalitesini korumak için de bitkiler var.
Evet.
Yani bunlar için de bitkiler var zaten içerisinde. Libidoyu düşürmemek için de bitkiler var. O steroidi bıraktıktan sonraki geçiş süreci için de içinde bitkiler var. Veya bunu kullanmasında koçun önereceği şeyler vardır mutlaka.
Evet.
O süreci güzel atlatması için. Ha, hiçbir şey kullanmadı. Hiç PCT yapmadı. Kişiye göre değişir, genetik yapısına göre ama işte 1 ayla 6 ay arasında kişiye göre değişir. Ama 6 ay sonra falan tamamen normal hormonsal döngü devam eder.
Başa döner yani. Hani hiç yapmamışsın gibi mutlaka döner mi başa?
Başa döner. Mutlaka döner. Vücut kendini zaten yenileyen bir şeydir. Bir sistemdir. Olmasaydı zaten sıkıntı büyüktür. Büyüktür. Ama hormon vücut dışarıdan almadığını görünce bir süre sonra mutlaka üretmek zorunda kalacak.
Yani tembelleşip tamamen iptal olma durumu söz konusu değil.
Yok.
Evet. Tamam. Peki hocam, bu steroid kullanımı kişinin boyuna, kilosuna, yaşına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir mi?
Evet.
Yani 2 metre 18 yaşında bir adamla.
Ha ya şöyle boy değil de, şimdi boy çünkü belirleyici değil. Onu kilo diyelim. Kilosuna göre, yaşına göre, hedefine göre ne hedefliyor? Sen dersin ki benim hedefim çok büyük. Olabildiğince irileşmek. Ona göre bir dozaj ve ürün alırsın. Kimse der ki ben yağ oranım yüksek, sadece yağ oranımı düşüreyim. Kimse der ki işte kilom iyi, sadece kas oranım artsın, yağ oranım düşsün ama kilom değişmesin. Yani bu görecelidir. Hedefe göre. Kesinlikle hedefe göre.
Hedefe göre. Anladım. Trenbolon abartıldığı kadar zararlı bir ilaç mı? İlaç çeşitlerine de değinelim biraz.
Yani şöyle bir testosterondan, bir bolderondan evet biraz daha sert bir ürün. Şimdi abartmak veya işte tehlike boyutu diye şey sınıflandırmak ne kadar doğru? Ha tabii şimdi bir testosteron kullan. Çok da şey yok. Ya vücuttaki hormon dengesini durdurur. Dışarıdan sentetik hormon almışsındır. Bir budur. Trenbolon biraz daha şey, evet agresif bir yapıya sahip. Biraz asabiyet de yapar. Biraz işte ne bileyim saç dökülmesi riski de yapar. Tabii genetik değilse zaten onu yapmaz da. İşte cilt yağlanması da yapar. Ufak tefek böyle yan etkileri var. Diğerlerine göre biraz daha sert bir ürün.
Diğerlerine göre biraz daha. Peki kürde testosteron baskılaması nasıl oluyor? Ve bunu nasıl engelleriz?
Şimdi testosteron vücutta serbest halde dolaşıyor. Aldığın sentetik testosteron. Kullanmasan dihidrotestosterona dönüşüyor. Yani vücut onu kullanmadığı zaman.
İşte meme ucunda birikmeye başlıyor falan. Bunu kullanılabilir hale getirmek önemli. Tabii işte diyorum ya koç. Koç sana kullandıracağı bazı ürünler bunu daha verimli kullanmanı sağlar. Testosteronu. Yoksa fayda yerine zarar da görebilirsin. Doğrudur.
Evet.
O yüzden işte dozajlama, kombinleme, yanında kullandıracağı şeyler bunlar önemli. Şimdi burada da söylemeyelim. Bütün bu hocaların işini böyle burada anlatıp da olayı bitirmeyelim.
Evet.
Ama evet o testosteronun kullanılması için, bir sistemin döngüsü için hoca şart.
Peki Türkiye şampiyonları steroidsiz bir şekilde şampiyon olabilir mi?
Ha, yine başa döndük.
Başa dönelim.
Yani diyorum ya, yoğun bir kas kütlesi, agresif bir görüntü, derinlik, biraz steroidsiz zor. İmkansıza yakın. İmkansız demeyelim çünkü çok özel bir genetiğin vardır. Milyonda bir çıkarsın. İşte atletik bu şortlu kategoriyi eleyelim. O çünkü daha çok böyle fit görünümle alakalı bir durum olduğu için onda olabilir. Ama vücut geliştirmede gerçekten imkansıza yakın.
İnternette ben doğalım deyip milleti kandıranlar hakkında ne düşünüyor Hasan Hocam demiş bir arkadaşımız.
Ya Ronnie Coleman'a da sormuşlar. Steroid kullanıyor musun diye. Elimi bile sürmüyorum demiş.
<laughs>
Sonra gösterdi kutusunu, böyle düğmesi var. Basıyor, kendi kendine geliyor. <laughs> Gerçekten elini sürmüyormuş. Yani bu da biraz ona benzedi. Çok böyle ekstrem bir görüntün varsa altında tabii ki doğal olarak sebep ararsın.
Değil mi?
Yani yakalanmaz ya. Doğal o şey yakalanmaz.
Yani peki ben sana bir adam göstersem.
O size yakalanmaz.
Hocam bu natural mi, doğal mı yoksa steroidli mi desem
Şöyle %90 anlarım.
%90 noktayı koyarım diyorsun.
Evet.
Tamam.
%10 dedim ya, çok özel bir genetiği vardır.
Acaba mı dedirtebilir?
Ha, çok özel bir genetiği vardır. Tamam mı? Sana acaba dedirtir belki. Ama onun haricinde %90, hatta %99 bellidir zaten. Evet.
Evet. Orta seviye bir Türkiye şampiyonasına hazırlanırken, yani yarışmaya hazırlanırken ne kadar süre öncesinde ilaç takviyesi almamız lazım?
Ha, şimdi bu genetik yapı diyoruz ya, o bir belirleyicidir. İki, ne kadar süredir spor yapıyor, ağırlık spor, vücut geliştirme yapıyor olduğum da bir belirleyicidir. Düşün, hiç hayatında yapmadın. 6 ay kala dedin ki ben yarışmaya hazırlanacağım. Ya, imkansız. Zaten bırak ilacı. Her gün gece gündüz ilacı içsen, sürsen, vursan, ne yapsan yap. Damardan alsan yine 6 ay sonra yetişemezsin.
Evet.
Ama 10 yıllık bir geçmişin var. Güzel zaten bir formun var. Yakaladığın güzel bir form var. Son 6 ay kala güzel hazırlanırsın. Ama dediğim gibi spor geçmişi olan biri için ortalama 6 ay.
Minimum.
Ya minimum demeyelim. Çünkü dediğim gibi iyi bir formun vardır. 3 ay kala da yarışmaya hazırlanabilirsin. Ama ortalama 6 ay. 6 ayla 1 yıl arası. Çünkü bir plan proje çizmek lazım.
Tamam hocam.
Güzel bir form, işte ideal bir ölçü, ideal bir uyum, bütün işte bacak kasların, karın kasların, omuz, sırt, kol hepsinin birbirine olan uyumu da önemli.
Evet. Evet.
Yani sadece büyümek değil, oran da önemli. Güzel bir oran, podyuma yakışman önemli. Hakem senin iriliğine veya kas kütlene bakıp puan vermiyor. Sen o uyumuna da oranına da ne kadar podyuma yakıştığına da puan veriyor.
Tabii.
O yüzden o uyumu yakalamak bana göre 6 ayla 1 yıl arası.
Tabii. Zaten hocam ben Türkiye Şampiyonası'nda seni görmüştüm. Isındırdığın falan birkaç tane yarışmacı öğrencin de vardı.
Evet. Evet.
Bunların içerisinden derece alan var mı?
Çok az kişiye hazırlarım ama hazırladıklarımın %99'u ilk üçtedir.
<laughs> Değil mi? Değil mi hocam?
Evet.
Ben gördüm, ısındırıyordun çünkü finale çıktılar demiştin.
Evet. İkinci olmuştu. Evet.
Final var demiştin. O ara siz ısınıyordunuz galiba finale çıkacak diye.
Evet. Evet.
Görmüştüm çünkü oradan hatırladım. Ama şu an iş dolayısıyla vesaire artık yarışmacı hazırlamıyor.
Maalesef. Ha bir iki kişi var. Çok sevdiğim böyle kardeşim derecesinde arkadaşlarım var. Hazırladığım iki kişi, üç kişi var.
Onun haricinde ama dışarıdan ben gelip de Hasan hocam beni yarışmaya hazırla dediklerini.
Yo yo yo. Instagram'dan çok yazan oluyor. Gerçekten vaktim yok.
Evet.
Cidden vaktim yok. Keşke olsa insanlara bir şey katabilsem. Ben bu yarışma hazırlık sürecini de ücretsiz yapıyorum zaten.
Evet.
Sevdiğim insanlara kesinlikle ücret almam çünkü benim işim değil.
Evet.
Yani uzaktan eğitim veren, yarışma hazırlığı yapan hocalar gibi değilim. Belki gelirim olsaydı parayla yapardım. Onu parasız ücretsiz yapıyorum. Vaktim olsa keşke daha çok kişiyi hazırlasam. Ücretsiz hazırlardım. Çok da yardımcı olurdum ama vaktim yok gerçekten.
Steroid fitness dışı sporlarda nasıl bir sonuç ortaya çıkarır? Olumlu veya olumsuz. Yani sadece vücut geliştirme olarak değil. Senin bunca yıllık spor geçmişin var.
Değil canım.
Adam güreş yapıyordur, haltercidir vesaire.
Güreşçiler kullanıyor. Halterci onsuz sence o güce yani ulaşır mı?
Evet.
Eskiden zaten bunun şimdi şey vardı eskiden, işte kesme zamanı vardı. Kullanıyorum. İşte şu kadar süre kaldı kesiyorum. Silici vardı, bilmem ne vardı. Böyle şeyler vardı. Tabii teknoloji gelişti. Şimdi hiçbiri işe yaramıyor. Ama güç sporlarıyla veya efor güç gerektiren, patlayıcı kuvvet gerektiren bütün sporlarda steroid vardır. Farklı formlarda vardır. Ama vardır. Bildiğin güç sporların veya efor patlayıcı kuvvet gerektiren sporların hemen hemen hepsinde profesyonel hoca eşliğinde profesyonel sporcunun bir steroid kombinasyonu vardır.
Camiada. Mesela örnek veriyorum, powerlifting'de dünya şampiyonu.
Evet.
Bu adam kesin kullanıyordur.
Ya nasıl kullanmasın? O ağırlık doğal bir insan kaldıracağı bir şey mi sence?
Değil mi? O ağırlık. Şimdi bizim genç takipçilerimiz var. Vallahi doğal olduğunu zannediyorlar. Bazıları gerçekten öyle zannediyor. Konu hakkında bilgi sahibi değiller.
Tamam.
Bu işi çok seviyorlar.
Aha. Evet.
Sosyal medyayı artık YouTube'dan izliyorlar. Biliyorsun hocam eskiden televizyondu.
Evet.
Şimdi YouTube'a döndü her şey.
Doğru.
Adam oradan izliyor. Oradan da kimse söylemiyor, böyle bu şekilde anlatmıyor.
Evet.
Diyor bunlar doğal.
Ya powerliftçi görüyorsun 400 kilo bench press yapıyor, 300-400 kilo deadlift yapıyor, 300-400 kilo squat yapıyor.
Evet.
Ya bunlar akıllara ziyan kilolar.
Yani düşün, makinenin kaldırmayacağı kiloları.
Evet.
Calaskayla zor kaldıracağı kiloları <laughs> alıp patır patır yapıyor ve buna doğal diyeceksin.
<laughs>
Yani mümkün değil ya.
Mümkün değil. <laughs> Bir de yani bir şampiyon bir hocamızın ağzından duysunlar istedim. Ben aslında biliyorum ama ben biraz daha seni zorladım.
İşte evet. Ya amatör yapan vardır hiç kullanmayan. Amatörce veya işte farklı işte 70 kiloda, 80 kiloda deadlift'te falan mutlaka vardır. Ama o strongman'leri görüyorsun. Adam dünya rekoru kırıyor ya 400 kilolarla falan.
Evet.
Yani ne eklem yeter, ne bağ yeter, ne şey yeter buna bence.
Can dayanır, evet.
Aha.
En önemli soru bence bu hocam.
Heh.
Steroidlerle ve dopinglerle alakalı insülin.
Şimdi insülin öyle enteresan bir ürün ki hiç kimsenin tam bilgi sahibi olmadığı ama herkesin kendince bildiğini zannettiği ve dünyanın en güçlü, en tehlikeli anaboliği.
Evet.
Yani insülin dünyanın en güçlü anaboliği ve dünyanın en tehlikeli anaboliği. Şimdi vücudumuzda iki önemli organımız var. Bir pankreas, bir de tiroid hormonlarımız. Bunları bozduğumuzda sona doğru yaklaşıyoruz. Bunlar çok önemli organlar. Pankreas, insülin, pankreasın kendi görevini üstlenen bir ilaç. Sıkıntıya sokar seni.
Hipoglisemi.
Hipoglisemiden ölen mi yok sanki?
Değil mi?
Yani evet. Çok tehlikeli bir ürün.
Peki birazcık hipoglisemiyi de açar mısın hocam?
Hipoglisemi düşük kan şekeri demektir. Yani insülini vurdun. İnsülini vurdun zaten kan şekeri, şeker hastası değilsindir zaten. Kan şekerin işte 75 ile 138 arasında gidip geliyordur. İşte düşük kan şekeri 75'tir, vücut yağ yakar. Düşük kan şekeri vücuda yağ yaktırır. Yüksek kan şekeri senin yağlanmanı sağlar. O aralıkta ama şeker hastası değilsindir ama 75-70 ile işte diyelim 138 arasında gider gelir. Onunla şey yaparsın. Bir denge oluşturursun. Ama daha aşağıya 50'lere, 60'lara, 50'lere, 45'lere düştü mü görüyorsun ama tepki veremiyorsun. Konuşmak istiyorsun, konuşamıyorsun. Hipoglisemi böyle bir şey. Yani kendi sonunu hazırlıyorsun. Böyle acı çeke çeke hissiyatsız bir şekilde yavaş yavaş ölüyorsun. Öyle bir durum. Tabii onu yakalamamak için gıda tüketiyorsun. Zaten onun için alıyorsun. Kan şekeri düşüyor. Sen gıda alarak onu yükseltiyorsun. Yani pankreasın görevini yapıyor dediğim gibi. Onu alıp taşıyor. Yani insülin yediğin gıdayı kaslara taşıyor hızlı bir şekilde. Normalde pankreas bir süreç içerisinde yapıyor. İnsülin bunu daha hızlı yapıyor. Çok güçlüdür ama çok tehlikelidir. Çok çok profesyonel bir hocadan destek alınırsa kullanılabilir mi? Bana sorsanız kullanmayın derim. Ama çok kendini şartlandırmışsa, büyük hedefler koymuşsa, ne olursa olsun diyorsa Kullanabilir, güçlüdür evet.
Evet.
Hedefe ulaştırır.
Peki bu hipogliseminin aslında düşük kan şekeri dedin ya, yağ yaktırır.
Evet.
Normal mesela biz kendi hayatımızda da hiç spor yapmayan bir biri bile diyet yapıyorken aslında aç olduğunda kan şekeri düşüyor. O şekilde yağ yakıyor değil mi vücut hocam?
Kan şekerin düşükse tabii dediğim gibi bir normun arasında gidip gelir. İşte diyelim 70 ile 138'in arasında gider gelir.
Evet. Evet.
İşte 70-75'tir. Vücut leptin hormonu salgılıyordur. Zaten düşük kan şekeri vücuda leptin hormonu salgılatır. Bu şimdi aralıklı oruç, işte vücudunu aç bırak, su diyeti, birçok şu an piyasada şeyler dönüşüyor, sistemler dönüşüyor.
Hmm.
Bunların amacı ne? Kan şekerini düşük tutmak. Vücuda leptin hormonu salgılatmak. Leptin hormonu salgıladığı zaman vücut yağ yakmaya başlar.
Evet.
Budur kan. Düşük kan şekeri iyidir. Sağlıktır. Zindeliktir. İşte geç yaşlanmadır.
Hı hı. Evet.
İç organların geç yaşlanmasıdır. Yani aslında kan şekerinin sürekli alt seviyede gezerse, tabii hipoglisemi derecesinde değil, alt seviyede gezerse doğal yollarla çok iyi aslında.
Doğal yollarla yani. Hmm.
Yüksek kan şekeri sürekli vücuda zarardır.
Hocam son bir soru var. Bu arkadaş illa bunu sor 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 dedi. Onun için soruyorum. Deri inceltmek için en faydalı bulduğunuz doğal çözümler nedir? Yani steroidle alakasız deriyi inceltmek için bulabileceğimiz doğal çözüm.
Birincisi maydanoz. Maydanoz ve maydanoz suyu tüketmek.
Hı hı.
Diüretik dediğimiz yani vücuda kiraz sapı.
Hı hı.
İkinci. Yani maydanoz, kiraz sapı, bunlar vücuda su attıran, ödem attıran ürünlerdir.
Hı hı.
Bunları kullanarak
Su ve ödem atarsa derisi incelir.
ödem atarsa derisi incelir mi? Ama şu var. Derinin incelmesi için yağ oranının düşük olması lazım. Tamam, deri altındaki suyu attık ama yağı kiraz sapıyla, kiraz sapı çayı atamazsın.
Atamazsa.
Yağlıysa deri altın, vücudun yağlıysa sadece suyu atarsın ama yağ kalır, yine derin incelmez.
Anladım hocam. Hocam sorular bu kadardı. Vallahi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum.
Şöyle bir geleyim, sarılayım sana hocam. Hocam bu yeni çıkan ürünlerimizden bu videoda birkaç kişiye hediye edebilir miyiz?
Eyvallah. Şimdi bunların bir de dedik ya 480 gramlığı var.
Hı hı.
16 servis. Onlardan gönderelim.
Ha, küçüklerinden gönderelim.
Yorumlardan gönderelim.
Hı hı.
Bir de şey yapsınlar. Bir dedim ya kahve aroması var. Hindistan cevizi aroması var. Bal aroması var.
Evet.
Duble çikolata var.
Aynen.
İşte bisküvi var.
Evet.
En azından desinler hocam denedik. Şöyle olsaydı fikir versinler.
Fikir versinler aynen.
Evet.
Bu videonun altındaki yorumlara o zaman yazın.
Hediye.
Yorumlardan rastgele seçip hediye ederiz.
Hediye. Seçip hediye göndereceğiz.
Bunlar Atakan15 koduyla %15 indirimli Nutriking.com'da mevcut. Bir de senin Nutri 15 miydi hocam kodun?
Evet. Aha.
Hasan Hoca'nın Instagram sayfasından Hasan Hoca'nın koduna da bakabilirsiniz.
Lütfen.
Onda da bir %15 indirim kodu vardı sanırım.
Evet. Şu Brutal Streç'ten de hediye edelim. Bir de onu da nasıl bir ürün olduğunu kullananlar bize etiketlerler.
Tamam, bundan da. Tamam. Evet. Evet.
Fikirlerini beyan eder. İyi kötü. Biz her fikre açığız.
Tamamdır.
Yani en azından kötü yaptığımız bir yeri varsa kendimizi düzeltiriz.
Aynen. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hocam görüşmek üzere tekrardan.
Görüşürüz. Sağ ol.